Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinin Lebersdorf şubesindeyiz. Bir markette aradığınız her şeyin daha fazlası burada biliyorsunuz. Cansever Süpermarketlerine geldiğimiz zaman kasaba mutlaka uğruyoruz. İki hafta uğramadık. İzleyicilerimiz diyor ki Cansever Süpermarketlerinin kasabını niye uğramıyorsunuz? Aksiyon bitti mi diyor. Bitti mi abi?
Hala devam ediyor Ahmet Bey.
Ne var abi? Hemen izleyicilerimize hatırlatalım.
Tavuk ürünlerinden üç tane tavuk on lira, dört kilo kanat but on lira, e, kuzu kaburgası dört doksan dokuz, kuzu boynu beş doksan dokuz, e, kuzu kolu altı doksan dokuz, üç kilo kıyma on iki euro. Başka Ahmet Bey, e, süt arasında var aksiyonumuz. E, kalp kulaş sekiz kırk dokuz, e, pirzola on üç doksan dokuz. Efendim başka, başka bu kadar Ahmet Bey.
Daha Allah'tan can sağlığı. Cansever Süpermarket etleri özel sevgili izleyicilerimiz. Abbas Cansever bizzat kendisi kesiyor. Gelin farkı görün. Birlikteliğimiz devam ediyor. Cansever Süpermarketlerinin Lebersdorf şubesindeyiz. Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeki Cansever Süpermarket şubesi Avrupa standartlarında bir market sevgili izleyicilerimiz. Meyve sebze reyonuyla, et reyonuyla, unlu mamulleriyle, restoran bölümüyle bir markette aradığınız her şeyin daha fazlası Cansever Süpermarketlerinin Lebersdorf şubesinde. Sevgili izleyicilerimiz, burada ayın on yedisine kadar sürecek aksiyonlarımız var. Ece kase peynirleri dört kırk dokuz, Ece pirinç beş kilogramlık dört doksan dokuz, iki buçuk kiloluk ömür yoğurdu iki doksan dokuz, yine üç adet tavuk dokuz doksan dokuz. Özellikle izine gidecekler sevgili izleyicilerimiz, Karadeniz çayları yarım kiloluk iki kırk dokuz, Ece Karadeniz çayları bir kilogramlık ise dört yetmiş dokuz Cansever Süpermarketlerinin şubelerinde. Sevgili izleyicilerimiz, Cansever Süpermarketlerinde restoran bölümü var dedik. Günlük taze çorba, sulu yemek çeşitleri, pizzası, pidesi, lahmacunu, kebapları, ızgara çeşitleri ve kendi mamulü olan dönerleri sevgili izleyicilerimiz. Özellikle ev yapımı, el yapımı tatlılarıyla restoran bölümü de Bloomfield Alışveriş Merkezi'nde hizmetinizde. Buraya alışveriş yapmaktan ziyade özel yemek yemeği de ailenizle gelebilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bu indirimlerimiz Cansever Süpermarketlerin bütün şubelerinde. Hangi şubemize giderseniz gidin bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Cansever Süpermarketleri gelin farkı görün diyor her zaman için. Farkıyla, fiyatlarıyla, kalitesiyle ayrıcalığını gösteriyor. Cansever Süpermarketlerinden bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.